Binlerce yıl önce bir grup genç zulümden kaçarak karanlık bir mağaraya sığındı. Orada öyle derin bir uykuya daldılar ki, yüzyıllar geçti, imparatorluklar yıkıldı, dinler yayıldı, medeniyetler değişti ve onlar hiç uyanmadı. İnsanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri, Yedi Uyurlar. Kur'an'da Kehf suresinde, Hristiyan kaynaklarında Efes'te, Anadolu'nun dört bir yanında farklı mağaralarda. Peki, gerçekten ne oldu? Bu gençler kimdi? Ve neden yüzyıllar boyunca hem Müslümanlar hem Hristiyanlar bu hikayeyi kutsal saydı? Bugün sizlerle Zihin Kütüphanesi'nde tarihin en gizemli yolculuklarından birine çıkıyoruz. Yedi Uyurlar. İnsanlık tarihinin en çok anlatılan ve en çok merak edilen ortak efsanelerinden biri. Hem İslam dünyasında hem de Hristiyanlıkta kutsal sayılan bu hikaye, farklı inançların kalbinde aynı sembolleri taşır. İslam kaynaklarında onlar, Ashab-ı Kehf yani mağara ehli olarak bilinir. Rivayete göre putperest bir hükümdarın baskısından kaçan bir grup genç, imanlarını korumak için şehirlerini terk eder. Yanlarında sadık bir köpek de vardır. Mağaranın karanlık ve serin sığınağına vardıklarında onları insan aklının kavrayamayacağı bir mucize bekler. Derin bir uyku. Günler, aylar, hatta yüzyıllar boyunca sürer bu uyku. Onlar uyurken dışarıdaki dünya değişir, imparatorluklar yıkılır, inançlar yayılır, çağlar kapanır ve yenileri açılır. Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde bu olayın ayrıntıları aktarılır. Anlatının merkezinde rakamların kesinliği değil, mesajın kendisi vardır. İman uğruna gösterilen sabır, teslimiyet ve Allah'ın kudreti. Yüzyıllar sonra uyandıklarında, gençlerden biri yiyecek almak için şehre indiğinde, elindeki eski parayla hemen dikkat çeker. İnsanlar, bu gençlerin zamanın dışından geldiğini anladıklarında büyük bir hayrete düşer. Hristiyan geleneğinde ise benzer bir anlatı Efes'te geçer. Roma İmparatoru Decius'un zulmünden kaçan yedi genç, Tanrı'ya sığınarak bir mağaraya saklanır. Onlar da tıpkı İslam kaynaklarındaki gibi yüzyıllar süren bir uykuya dalarlar. Uyandıklarında Roma artık değişmiştir. İmparatorluk Hristiyanlığı kabul etmiştir. Böylece gençler uyanışlarıyla Tanrı'nın zaferini görmüş olurlar. İki farklı coğrafya, iki farklı inanç ama aynı çekirdek hikaye. Kimi araştırmacılar bu anlatıların tek bir tarihsel olaya dayandığını düşünürken, kimileri bunun insanlığın bilinçaltında tekrar eden bir arketip olduğunu söyler. Belki de Yedi Uyurlar, tarihten çok insanlığın derin umutlarını temsil eder.
Yedi Uyurlar efsanesi yalnızca kitap sayfalarında kalmadı. Asırlar boyunca Anadolu'nun farklı bölgelerinde bu mucizenin gerçekleştiğine inanılan mağaralar ortaya çıktı. Halk bu mağaraları kutsal kabul etti, ziyaret etti, dualar etti ve kendi hikayelerini bu mekanlara kattı. En çok bilinen yerlerden biri Mersin'in Tarsus ilçesindeki mağaradır. Tarsus hem Hristiyanlık hem de İslam tarihinde önemli bir merkezdir. Buradaki mağara yüzyıllardır Ashab-ı Kehf mağarası olarak bilinir. Bugün hala ziyaret edilen bu mekan hem yerli halkın hem de farklı inançlardan insanların ilgisini çeker. Bir diğer önemli mekan Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesindedir. Afşin'deki mağara Osmanlı döneminden bu yana resmi kayıtlarda bile Ashab-ı Kehf mağarası olarak geçer. Burada camiler, ziyaret alanları ve anıtlar inşa edilmiştir. Halk arasında bu mağara, mucizenin en güçlü izlerini taşıyan yerlerden biri olarak kabul edilir. Diyarbakır'da da benzer bir inanç vardır. Buradaki mağara, halkın anlatılarında yedi uyurların uyuduğu yerlerden biri olarak geçer. Bu çeşitlilik aslında efsanenin gücünü gösterir. İnsanlar, yaşadıkları coğrafyaya bu mucizeyi taşımış, kendi hafızalarına işlemiştir. Efes ise Hristiyan dünyasında en çok kabul gören mekandır. Antik kentin yakınındaki mağara, Yedi Uyurların uykusuna tanıklık ettiği düşünülen yerlerden biridir. Bugün bile Hristiyan hacıların uğrak noktalarından biri olan bu mağara, efsanenin evrenselliğini kanıtlar. Böylece Yedi Uyurlar, yalnızca bir anlatı değil, Anadolu'nun farklı köşelerinde yaşayan bir inanç haline gelmiştir. Yedi Uyurlar efsanesi, yüzyıllardır insanları büyüleyen bir sır olarak aktarıldı. Ama zamanla şu soru hep soruldu. Gerçekten yaşanmış bir olay mıydı, yoksa insanlığın hayal gücünün bir ürünü mü? Tarihçilerin dikkatini çeken ilk nokta, bu hikayenin hem İslam hem de Hristiyan kaynaklarında neredeyse aynı biçimde yer almasıdır. Kehf suresindeki Ashab-ı Kehf ile Hristiyanlıkta Efes'teki Seven Sleepers öyküsü birbirine çok benzer. Bu durum, tek bir tarihsel olayın farklı kültürlerde farklı biçimlerde aktarılmış olabileceğini düşündürür. Bazı tarihçiler gerçekten Roma döneminde zulümden kaçan gençlerin bir mağaraya sığındığını, bu olayın dilden dile büyüyerek mucizeye dönüştüğünü söyler. Başkaları ise bunun sembolik bir anlatı olduğunu savunur. Mağara sığınmayı, gençler umudu, uzun uyku ise baskıdan kurtuluşu temsil eder. Böylece Yedi Uyurlar yalnızca bir dini anlatı değil, evrensel bir sembol haline gelir.
Mit araştırmacılarına göre böylesi öyküler, baskı ve zulüm dönemlerinde topluma umut vermek için doğar. Karanlık çağlarda anlatılan mucizeler, insanların dayanma gücünü artırır. Yedi Uyurlar da bu işlevi görmüş, milyonlarca insana sabır ve umut aşılamıştır. Arkeologlar ise işin tarihsel boyutuna bakar. Tarsus, Afşin, Diyarbakır ve Efes'teki mağaraların her biri bu mucizeyle ilişkilendirilmiştir. Oysa kazılar bazılarının mezar, bazılarının doğal mağara olduğunu gösterir. Ama halk için önemli olan taş ya da toprak değil, inancın kendisidir. Bu yüzden bu mekanlar yüzyıllardır kutsal kabul edilir. Bilim, yüzlerce yıl süren bir uykunun imkansız olduğunu söylese de, Yedi Uyurlar efsanesi bugün hala milyonların kalbinde yaşamaktadır. Çünkü tarihsel doğruluğundan çok insanlara verdiği umutla gerçektir. Sonuç olarak Yedi Uyurlar, tarih ile mit, inanç ile gerçek arasında kurulmuş gizemli bir köprü olarak varlığını sürdürüyor. Onların mağaraya sığınışı, zulüm karşısında direnişin, uyanışı ise insanlığın en büyük umudunun sembolü oldu. Yüzyıllar boyunca hem Müslümanlar hem de Hristiyanlar bu hikayeyi kendi inançlarının bir parçası kabul etti. Böylece Yedi Uyurlar, farklı kültürleri bir araya getiren ender bir anlatıya dönüştü. Bugün hala Anadolu'nun farklı köşelerinde bu mağaralar ziyaret ediliyor. Tarsus'ta, Afşin'de, Diyarbakır'da ve Efes'te insanlar dua ediyor, dilekler diliyor. Bu mekanlar yalnızca taş ve topraktan ibaret değil, aynı zamanda insanların umutlarını, korkularını ve hayallerini yükledikleri kutsal alanlara dönüşüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yedi Uyurlar gerçekten tarihin bir parçası mıydı? Yoksa insanlığın ortak hayal gücünün ürünü mü? Zihin Kütüphanesi'nde bu gizemi sizlerle keşfettik. Daha fazla sır ve unutulmaz hikaye için abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.